Hmm, Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl F P S arttırılır onu göstereceğim. Haydi videoya geçelim. Şey, evet arkadaşlar, ilk olarak yapacağımız şey, e, E S C'ye tıklayıp ayarlara gireceğiz. Sonra buradan video ayarları, buradan da, e, detaylar, buradan da gökyüzü sizde kapalı olacak. Bunu açık yapıp tamam, tamam. Ondan sonra buradan da tamam deyip şuradan şöyle yeniden bağlana tıklayacaksınız. Sonra F P S arttırma ayarlarına gelelim. Video ayarları, grafikler hızlı. Burada arkadaşlar video, videoyu durdurun siz. Ondan sonra burayı bir yapın. Ondan sonra, e, detaylara girdim. Burayı da bir durdurun. Şöyle bekliyorum. Şimdi burayı da yapın. E, kalite ayarlarına girin. Burada da şunu şöyle yapın arkadaşlar. Sonra, e, tamama tıklayıp siz orada durdurursunuz zaten. Buradan da performans, bunları da böyle yapın arkadaşlar. Bakın. Tamamdır. Burayı da geçebiliriz. E, buradaki şey, burayı da böyle yapın. Diğer ayarlar kısmını. Evet, burayı da geçelim. Ee, başka yapacağımız bir şey var mı? Görüş mesafesini dokuz yapın. Max kare hızını, şey hızını buradan sonsuz, sınırsız yani. Sınırsız yapın. Ee, yumuşak ışıklandırma kapas-, kapalı. Pürüzsüz aydınlatma kapalı olacak. Kullanıcı arayüzü ölçeği otomatik. Burası böyle kalsın. Parlak parlak olsun arkadaşlar. Kısmayın. Ee, göremezsiniz bir şey. Dinamik ışıklandırma kapalı. Ee, gölgeler kısmı gerek yok buraya bakmamıza. Şuradan arkadaşlar kaynak paketi, ben şunu kullanıyorum. Size veririm zaten ben aşağıda. Ee, evet. Burada başka bir anlatacağım bir şey yok zaten. Ee, bir de şuradan şöyle performans en fazla F P S seçip kaydete tıklıyoruz. Ve şimdi yüklenecek. Evet, şimdi en fazla F P S aldık. Arkadaşlar bunun nedeni ne olduğunu bilmiyorum ama. Şimdi bakın arttı, gördünüz mü arkadaşlar? Dediğim gibi bakın şimdi artmaya başladı. Ee, yüz kırk sekiz, yüz yirmi üç, yüz elli böyle dolaşıyor F P S. Ee, evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.